Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel piyasalar hakkında konuşacağız. Donald Trump'la ilgili gerçekten önemli haberler var. Bunları da yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlk olarak piyasalarda bir artış olduğunu belirtmek istiyorum. Bitcoin'e baktığımızda yüzde üç nokta altmış dörtlük bir artış var ve bunun yansımasını aynı şekilde piyasada da görmüş olduk. CoinEx borsasında listelenmiş bin yüz yirmi adet kripto paranın sekiz yüz otuz dört tanesinin fiyatı artmış ve iki yüz seksen üç tanesinin fiyatı düşmüş durumda ve toplam market değeri de yüzde üç nokta on dokuz artmış durumda. Peki bunun ana sebepleri neler? İlk olarak tamamıyla bundan kaynaklandığını söylemek istemiyorum ama dün gece saatleri itibariyle e, Amerika'da Donald Trump'a bir saldırı gerçekleşti arkadaşlar ve bu saldırı sonrasında e, şöyle pek çok bir video var. Dilerseniz Twitter'dan veya herhangi bir yerden zaten görebilirsiniz. Ama Donald Trump'a bir saldırı gerçekleşti arkadaşlar miting esnasında ve Trump'ın yaralandığını görüyoruz ve bu sebeple de aslında biraz Donald Trump'a desteklerin artmış olduğunu görüyoruz. Elon Musk'ın paylaşımını burada görebilirsiniz. Birazdan çok daha fazlasını zaten sizlerle paylaşacağım. Başkan Trump'ı tamamen destekliyorum ve hızla iyileşmesini umuyorum demiş. Aynı şekilde Trump'ın e, pardon Elon Musk'ın birkaç tane daha paylaşımı var bu yönde. E, Donald Trump'ı destekler yönde ve aynı şekilde farklı ünlülerin de burada Trump'a destek yönünde bazı paylaşımları var. Şimdi bunların hepsini paylaşmak istemiyorum. Ama e, dilerseniz kendiniz girip bakabilirsiniz. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Biliyorsunuz seçimler yaklaşıyor ve seçimlere az bir süre kaldığı e, kalan senaryoda burada Trump'ın eli gerçekten güçlenmiş gibi gözüküyor. E, ve bu da piyasaları olumlu e, olumlu bir şekilde e, etkiledi. Çünkü Trump'ın seçilmesi şu anda hem Amerika için hem de piyasalar için olumlu gözüküyor. Özellikle kripto piyasası için, Bitcoin için kendisi ne demişti? Ben kendimi kripto başkanı olarak e, adlandırıyorum. İşte kendimi Bitcoin'in başkanı olarak görüyorum tarzında yorumlarda bulunmuştu. Ve e, bu saldırı sonrasında, bu kötü saldırı sonrasında Trump'ın destekçileri de biraz daha arttığı için artık seçimi çok büyük oranda kazanacak gözüyle bakılıyor. Bu piyasaları olumlu bir şekilde yansıdı ve Bitcoin'in fiyatında da ve piyasalarda da aslında olumlu bir e, ilerleyiş görüyoruz. Tabii ki pazartesi günü Amerika'da borsaların açılışıyla birlikte burada Amerika borsalarında da bir hareketlilik görebileceğimize inanıyorum. O tarafta da bir yükseliş ivmesi başlayabilir ama baktığımızda Bitcoin tarafı hızlı bir şekilde bundan etkilenmiş gibi gözüküyor. E, kötü bir olay tabii ki, çok kötü bir olay ama e, Trump'ın burada sadece küçük bir yaralanmayla atlatması elbette e, olumlu diyebiliriz.
E, şöyle birkaç detay daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Meme coinlere geldiğimizde e, veya direkt hatta şuradan bakabiliriz. Evet. E, en fazla aratılan coinlere baktığımızda birinci sırada Trump var. Trump coin yüzde elli üç nokta altmış dokuz artmış. Trump yine Solana ağında yer alan bir meme coin. Trump odaklı bir meme coin ve üçüncü sırada da MAGA yer alıyor. Bu da Make America Great Again. Yani e, Donald Trump'ın burada sloganı bir şapka üzerinde yazıyor. Make America Great Again. Bunun da yüzde kırk üç nokta yetmiş beşlik bir artış yakaladığını görüyoruz. Yani Trump odaklı coinlerin bugün itibariyle sert yükselişler yakaladığını görüyoruz. Özellikle burada Trump MAGA olan coin, e, gerçekten çok sert bir artış yakaladı. Son yirmi dört saat içerisindeki yükselişine baktığımızda altı nokta iki dolarlardan dokuz nokta altılara yükseldi. Daha detaylı videolar yapacağız ilerleyen saatlerde. Şu anda piyasa odaklı devam edelim. Şimdi e, Bitcoin tarafına geçtiğimizde Bitcoin'de neler oldu? Elbette bu gelişmelerle birlikte piyasa tekrardan hareketlendi. Özellikle Trump destekçilerinin artmasıyla birlikte Trump'ın seçimi kazanmasının, e, ihtimali biraz daha artması sebebiyle Bitcoin'de bunu olumlu fiyatlamış gibi gözüküyor ve düşen trend kırıldı arkadaşlar. Beklentimiz aslında elli dokuz bin seviyesini aşması yönündeydi. Dün gece saatlerinde bir hareketlilik yaşandı ve elli dokuz binin üzerinde elli dokuz bin sekiz yüz ellilere kadar Bitcoin'in hareketlendiğini gördük. Gelişmelerle birlikte yapılan açıklamalar, paylaşımlar, desteklerle birlikte burada Bitcoin tarafının biraz daha hareketlenmiş olduğunu görüyoruz. Ve, e, baktığımızda ortalama altmış bin üç yüz seksen seviyelerine kadar bir hareket gelmiş. Burada ilk önemli direnç noktamız şu an itibariyle altmış bin yedi yüz doksan altmış bin sekiz yüz bölgesi arkadaşlar. Bu bölge bizim için önemli bir direnç noktası. Daha yukarıya baktığımızda altmış üç bin iki yüz altmış üç bin üç yüz bölgesi yine önemli bir direnç ve daha yukarıya baktığımızda altmış beş bin seviyesi bir sonraki önemli hedef noktamız olacak arkadaşlar. İlerleyişin devam etmesi durumunda, piyasanın pozitif ayrışmaya devam etmesi durumunda burada Bitcoin tarafında da hareketliliğin güzel bir şekilde devam edebileceğine inanıyorum. Ee, güzel bir kırılım gerçekleşti. Yükselen trend, düşen trendi kırdık ve yukarı doğru bir hareket başladı. Burada dediğimiz gibi, e, piyasanın pozitif şekilde devam etmesi lazım. Burada kalıcılık sağlamamız ve kapanışlar yapmamız lazım. Günlük kapanışı, haftalık kapanışı bu düşen trendin üzerinde yaparsak bizim için çok güzel olacağına inanıyorum. Haftalık kapanış özellikle bugün itibariyle, bu gece saati itibariyle gerçekleşeceği için, e, bu gece gerçekten hareketli olabilir. Bu gece biraz daha dikkat etmekte fayda var. Haftalık kapanışı bu bölgenin üzerinde yapabilirsek ve özellikle önümüzdeki hafta da bu düşen trend bölgesinin üzerinden biraz daha uzaklaşırsak Bitcoin ve altcoin piyasaları için tekrardan, e, güzel hareketler görebileceğimize inanıyorum. Bunu destekleyecek bir diğer önemli etken de elbette Ethereum E T F'leri. Onun da yakın zamanda onaylan-, onaylanması ve işlem görmeye başlaması bekleniyor. Yine o haberi de bekliyoruz. Olası bir gelişme olması durumunda ben zaten sizlerle paylaşacağım. Ama şu an için baktığımızda Donald Trump'ın e, büyük oranda başkan seçilme potansiyeli en azından baktığımızda şu anda destekleri artmış durumda ve olası Trump başkanlığı durumunda e, piyasa ne yönde ilerleyecek birlikte göreceğiz ama şu an için bunun ihtimali bile piyasayı olumlu fiyatlamış gibi gözüküyor. Ee, onun dışında son olarak bir de Ethereum'a bakalım. Ee, Ethereum'da da yine yükseliş var ama Ethereum Bitcoin paritesine baktığımızda burada bir kayıp söz konusu. Ethereum Bitcoin paritesine biraz daha zayıf kalmış. Bitcoin'deki sert yükseliş sebebiyle Ethereum biraz daha yavaş kalmış ama ilerleyen günlerde Ethereum E T F'lerinin olası onaylanması ve işlem görmeye başlaması durumunda elbette buradaki senaryo da değişecektir ve Ethereum'un biraz daha ayrışmasını bekliyorum ee, olası onay durumunda. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tabii yeni gelişmeler olduğu durumunda tabii ki ben yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.